demiş? demiş ki o demiş senin eserinde kendi imzalanan olabilir. Benim benim, benim imzalan atamazsın demiş. Üstad bize unutturmak istedikleri dini tabirleri de yerleştiriyor. Öğretiyor. Dilimizi kurtarmaya çalışıyor. Herifler kızlara şarkı söyletmekle Türkçe bilmem ne yapıyoruz diye milleti şey yiyorlar. Kandırmaya çalışıyorlar. 16-15 yaşındaki kızlara şarkı söylüyorlar. Yani bu, bu, nasıl İslamiyet ya? Neymiş efendim? Varısı örtülü, baş örtülü olanlar başını açtın demiş. Böyle fetva mı olur ya? Dünyadan başka gidecek yeri yok mu? Mevlam görelim neyler neylerse gireyler. Bak bir şeyde bir hadis-i şerif söylediler. Bir yere gitti Diyor ki Mehdi'nin diyor Mehdi'nin en büyük tehlikesi ona sadık olup olmayanlar imtihan edilecek diyor. Ona sadık olup olmayanlar imtihana girecek diyor. En büyük tehlikesi olur diyor. Şey yazdık, telefona yazdım burada. Şey de ha, Cumhur abi niye oraya gitmiş? Oraya. Ben de telefonda yazdım. Mehdi'nin en büyük imtihanı diyor, ona sadık olup olmayanlar imtihan olacak diyor. Üstad demiş mi? Bunu böyle yapın, yapın, yapın. Yani ben diyor sade Nur'a ben kalem karıştıramam diyor ya. Üstad kendisi söylüyor. Şunu hattır bunlar diyor. Kur'an'ı ders eder diyor. Allah cümlemizi basiret sahip etsin. İhlas sahip etsin. Geri çekilme yok mu? Vazgeçme şey mi, mi? He? Vazgeçmediler mi abi sizin bu ikazlarınızdan sonra? Cevap yok. Cevap yok. Söyler... <laughs> Çıkarsın mı? Para kazanıyorlar. Ve talebelerine sadeleştirilenleri oku diyorlar. Ötekileri okutmuyorlar Yani bunu düşman yapmaz ya. Ben, ben böyle, bu zihniyette olacağını bilseydim ben o adamın. Ya konuşur muyuz hocam? Başkaları araya girebilir mi abi? Belki kendine ulaşır. Başkaları belki araya giriyordu. İşte başkaları araya giren var mutlaka. Yani belki ona ulaşmıyor bile yani. Ya bu bak, herkesle konuşamıyor. Herkesle görüştürmüyorlar. İşte o aradakiler herhalde perde oluyor belki. Mutlaka yani sizin dediklerinizi var. hoca duymuyor mu diyor yani? Hı? Duymuyordur diyor hoca efendi. Hı? Sizin dediklerinizi hoca efendi duymuyordur diyor. Öyle, öyle, Duymaz olur mu? Bak duyma. İnternette Hı? ilan etmiş. Türkiye'de en ufak terörü... sesi duyuyor, her şeyi görüyor, göz şey yapıyor, değerlendiriyor. Abi Ece ötülüyor. Yapıyor ya. ya. Evet. Ecevit ölüyor. Allah'tan rahmet diliyor abi. Daha başka ne olacak yani? Ya Ecevit diyormuş. <laughs> ben eğer cennet yana elimde olsa Ecevit'i cennete koyarım demiş ya. Evet. bunu daha sen Erzincan'da duydum bunu. Abi bağışlayın mesela sizin eski kokunuz var. Diğer haberde koku var. Böyle, i̇tibat geç, geçemiyor musunuz? Bize görüşemiyor musunuz? Yok, görüşemiyor musun Hepsi yap şey yapıyor. Ben de, de neşettik. kendine oldu sizin sunuların diğerlerinin e, ha, şey eski hukukunuz var diyorum yani baştan yani. Yok. Ben ya ben Anlamadım. Abdülkadir Gerinani gelse, İmam-ı Rabbani gelse bazı şeylerden vazgeçmem diyormuş. Bu kadar şey sürer yok. Bizim bir üstadımız var Risale-i Nur'dur. Başka üstadımız yok. Risale-i Nur'a aykırı konuşanı dinlemiyoruz. Ne yaparlarsa yapsınlar. Çatlasınlar, patlasınlar. Dünyayı onlar idare edecekmiş. Esinler bakalım. Allah doğrunun yardımcısıdır. Belki kendini Mehdi biliyordur abi. Hani mesela sonradan gelecek hani Biliyor var ya. Böyle bir şey. Kaç tane, beş altı tane Mehdi var şimdi. diyorlarmış ediyorlarmış. Enternet. Allah Allah. Evet. <laughs> Paylaşamıyorlar ama he? Ama hiçbirisi demiyor ben Mehdi'yim demiyor. <laughs> demiyor ama beni öyle diyorlar diyor. <gülüyor> <gülüyor> Başkaları öyle zannediyor. <laughs> he? Başkaları mı zannediyormuş? <laughs> Başkaları onları öyle zannediyor. <laughs> aldık kabul ettik diyorlar onlar da tabii. <gülüyor> <gülüyor> Hikaye. Ya bu kadar ahmaklık olmaz ya. Kitaplar meydanda ya. Bu kadar senedir bütün tehlikelere karşı koymuş en tehlikeli zamanda gözümden korkmamış. İki kere iki dört. E bu mahkemeler bu kadar tetkikat yapmış. incelemiş, Suç yok demişler. Temyiz dahi tasdik etmiş. Onların güvendiği temyiz dahi tasdik etmiş. risale suç yok demiş. Bunlar Risale-i daha ziyade okumak için bir vesile olur inşallah. Bu gibi fitneler şeytan ne yaratmış Allah? <laughs> Müminin derecesini yükseltmek için. <laughs> Ezan yakın değil mi? Beş altı dakika var. Yani açtım orası şu, şu, de, şu, böyle ya. bir açtım doğru. İhtiyaç varmış demek. Aldığım yere okuyayım dedim. yok hayır vardı. Evet. burası çıktı. Allah yani bu aynı şimdiki şeye duruma cevap veriyor. Yani. Ders tazeliğini evet. muhafaza ediyor. Elhamdülillah.